Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 7 Ağustos 2025'te sona erecek olan Haftanın Yıldızları kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak olan Marmara Birlik doğal yağlı salamura siyah zeytin 800 gramı 99,50 liraya geliyor arkadaşlar. Papya Biokar Innova 3 katlı kağıt havlu 8'li paket 99,50. Domestos Ultra çamaşır suyu 750 milim 45,50. ABC konsantre yumuşatıcı 1440 milim 99 lira. Sensodyne ekstra beyazlık diş macunu 75 milim 99 lira. Sensodyne derin temizlik diş fırçası 1+1 99 lira. Gliss sıvı saç kremi 200 milim 119,90. Emanation Fa Blade Roll-On 50 milim 75 lira. Maybelline Colossal Kajal göz kalemi 77,90. Komili 2 litrelik ayçiçek yağı 185 lira. Yayla tane tane pirinç 2 kilogramı 135 lira. Doğuş gurme çay 1 kilogramı 219 lira. Gold Polmak yer fıstığı ezmesi 340 gram 89,50. Doğuş bal küpü nar toz şeker 1 kilogramı 44,50. Bal parmak bal kovan çıt kapak çiçek balı 600 gramı 249 lira. Kent Boringer pasta sosu 750 gramı 99 lira. Sütaş yarım yağlı süt dörtlü paket 1 litrelik 129 lira. Sütaş içim kaşar peyniri 500 gramı 159 lira. Sütaş Pınar ayran 1 litresi 30 lira. Sütaş süt 1 litresi 37,50. Kebir tereyağı 500 gramı 195 lira. Kaanlar Sek tereyağı 500 gramı 185 lira. Sütaş süt 200 milim 10 lira. Sütaş tam yağlı süzme peynir 1 kilogramı 169 lira. Ekici tam yağlı süzme peynir 1 kilogramı 159 lira. Yörsan tam yağlı beyaz peynir 750 gram, Sütaş tam yağlı beyaz peynir 700 gram 145 lira. Danone süt 180 milim 10,50. Sütaş Hüptirik çilek aromalı yoğurt üçlü paket 10 lira. Bir şah süzme yoğurt 900 gramı 79,50. Bir şah tam kıvamında yoğurt 3 kilogramı 109 lira. Şahin çemeni sıyrılmış dana pastırma 80 gram 159 lira. Namet dana sucuk 280 gramı 145 lira.